Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Şu an mutfaktayım. Kendime bir kahve yapacağım. Ve bugün değişik bir video çekeceğiz. Yani benim de yeni öğrendiğim bir şey aslında. Kırk uçurma ile ilgili ne biliyorsunuz? <laughs> Ben yeni bir şey öğrendim onunla ilgili. Evimize gelen, yani evimize kırkı çıkmış, yeni ilk defa gelen bir çocuğa hediyeler hazırlıyormuşuz. Yani evimizde işte yumurta, şeker, un, işte bozuk para falan veriliyormuş. Araştırdığımda da bu eski bir şaman geleneğiymiş. Yani dinimizde böyle bir şey yok da eski bir şaman geleneğiymiş. Göktürklerde falan da varmış. Yani aslında biraz batıl inanç. İşte yok onlardan yesin annesinin sütü olsun. Yok işte şeker yesin tatlı dilli olsun. İşte para işte hırsızlık yapmasın, helal para kazansın gibi. Böyle birçok şeyler vardı. Bugün de bize yeni, yani kırkı çıkmış bir bebekli bir aile gelecek akşam. Ben de onları böyle hani yumurta boyayarak başlamak istedim. Bir şeyler hazırlamak istedim. Ve bunu da videoya çekmek istedim. Sizinle beraber yapmak istedim. İnşallah güzel olur. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, şimdi yumurtalarımı yıkadım. Böyle kuruladım. Bir bezin üstüne koydum ki kırılmasın. İnternette çok güzel <laughs> böyle şey nazar boncukları yok işte. Çok güzel şekilde boyamışlar. Ben de öyle yapacağım. Önce kurşun kalemle çizeceğim. Sonrasında geçici kalemle boyayacağım. İnşallah güzel olur. Dediğim gibi ben hani çocuk görmeye gittiğimizde hani hediye alınıp gidilmesini biliyor, yani gitmemiz gerektiğini biliyorum. Ama hani bize geldiklerinde, hani kırkı çıktıktan sonra geldiklerinde bizim bir şeyler yapmamız gerektiğini bilmiyordum. Göktürklerden, <laughs> şamanlardan özür diliyorum. Ama bence yani benim gibi çok insan vardır yani ilk defa duyan, bilmeyen. Neyse. Hadi başlayalım.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Şimdi kurşun kalemle çizdiklerimi göstereyim.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Böyle kuzular yaptım. Burasına annesinin kuzusu yazacak. Böyle bir beşik yaptım. Da rengarenk boyayacağım. Böyle bir nazar boncuğu olacak bu da.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Hadi şimdi boyayalım.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like
Önce renklere bakayım da birbirine uyumlu olsun. Kuzuların etrafını pembe yapacağım. Kuzular beyaz olacak ya. Önce bundan başlamak <laughs> istiyorum. Çok güzel olacak çünkü bu. Ya sizce de çok ilginç bir adet değil mi? Ya bunu daha önce duyan varsa yorumlara yazsın lütfen. Merak <laughs> ediyorum çünkü bu çok bilgili insanları. Ama iyiymiş ya. Hani böyle şey, ne bileyim. Güzel yani birilerine böyle hediyeler vermek zaten güzel. Ve şey aslında böyle kardeşleri var aslında şey böyle çok tatlılar. Bir kız bir erkek ablası yani abisi var bebişimizin. Aslında birazcık da onlar sevinsin diye yani şey yapıyorum. Birazcık hani onları yapıyormuş gibi oldum. Hani zaten bebiş anlamayacak da. Belki onların çok dikkatini çekebilir. Ya zaten böyle boyama yapmayı falan seviyorum. Bana bir değişiklik oldu. Her yerimizi boyayalım. Evet. Şimdi pembesi biraz kurusun. Sonra kuzuların çevresinden kontür diyoruz biz. Öyle geçeceğim. Parmakta. Şimdi biz diğer resmimize geçelim. Koyu mavi açık mavi oluyor zaten. Daha kolay olacak. En kolayı bu aslında.
Aslında kontürleme işlemi olmayınca resim çok kötü görünüyor. Yani bu boyamalarda falan. Biz o oyuncak yapımında falan da önce boyardık, sonradan siyahla kontür yapıyorsunuz. Yani çevre çerçevesini yapıyorsunuz ve o çok güzel durduruyor. Hatta size ay bezimizi boyamış. Gösterim yaparken de bir kontürsüz bir kontürlü halini göstereyim. Çok fark et. Yani resim tavan yapıyor, öyle diyeyim. Her şeyde böyle özenmek gerekiyor. Biraz zordur. Hani uğraştırıcı bir şey aslında kontürlemek. Ben yani <laughs> oyuncak yapımında falan çok sıkılıyordum. Böyle yapboz falan yaparken çerçeveleyeyim falan diyordu hocam. Hani insan biraz eğleniyor falan ama çok güzel durdurtuyor. Ya vurgu yapıyor. Neden bu konu hakkında bu kadar uzun konuştum ki acaba? Nazar boncuğu sen bayağı kolay oldu. Boyadım şimdi. Eşik resmimizi boyamaya geldik. Bunu çok güzel boyamak istiyorum. O rengarenk falan. Bir tane pembeli mor da olabilir. Çünkü kız çocuğu. Pembeleri morları kızdıramam. Güzel bir şey boyamalıyım. Sarı mı acaba? Oo, çok şey. Cırtlak birazcık. Neyse. Şurasını pembe mi boyasam? Şimdi pembeyle mor yakışır mı? Yakışır. Koyu olmasın ama ya. Neyse o çok pembe oldu. Ben diğerini mor boyayacağım. Yani şu alt tarafını mor boyayayım ki o çok pembe oldu. Biraz da çok mor olsun. <laughs> Hadi bismillah. Ki böyle şeylerde ince uç kullanmak önemli ama bizde şu an elimizde kalın uçlu var. İnce uçlu olsaydı daha minimalistik çalışabilirdik. Yani çalışmamız yumurta küçük olduğu için daha kolay olurdu bizim için. Evet. Şimdi şuradan pembe bir şey yaptım. Orayı da pembe boyayacağım. Sarı mı burası? Pembe boyayacağım.
Bir de pembe. Pembe, mor. Mor, sarı, pembe mi? Mor, sarı, pembe, mor mu? Mor, sarı, pembe. Mor, sarı, pembe. Kafam karıştı. Dur. Dur. Sarı. Ha, dur. Mor, pembe. Allah'ım kötü olma sarı. Boyadım vallahi. Seni boyadım. Ortayı da mor yapacağım. <laughs> O oluyor bence. Şurayı da pembe yapayım da sapını. Çok şey koyu koyu olmasın. Şimdi kontürsüz dediğim böyle. Şu an hiç özenilmemiş gibi duruyor ama bunların çevresinden böyle siyahla geçtiğimizde etraflarında çok can alıcı gözükecek. Biraz canlandıralım. Bismillah. Sadece çizgilerin üstünden gidiyorum, o kadar. Hem o birleşme yerleri kapanıyor boyayla resmin. Ama şimdi daha belirgin görünecek. Bizim hata yapmamam gerekiyor. Korkuyorum kafaya geçmeye. Şuradan geçeyim de.
Koyunların üzerine annesinin kuzusu yazacağım. Ama siyah çok kalın olduğu için ben resim kalemiyle yazacağım. Çünkü sığmaz öyle yani, çok kaba olur. Annesinin kuzusu. <laughs> Ya işte siyah daha ince uçlu olsaydı çok daha güzel durabilirdi. Ama bence gayet güzel oldu. Diğeri de böyle beşik. Ve böyle bir nazar boncuğu. Ama tabii ki bitmedi. Bunlara tül saracağız. Ve daha güzel duracaklar.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house.
Yumurtalarım böyle oldu. Ben beğendim. Bence güzel oldular. Her gün hayattan yeni bir şeyler öğreniyoruz. Her doğan gün aslında bizim yeni bir şeyler öğrenmek için, yeni deneyimler kazanmak için bir fırsat bize. Her gün farklı bir gün olsun hepimiz için. Bu ufak bir bilgiydi ama hani bence benim gibi yeni öğrenenler olmuştur eminim.
Bunu da öğrenmiş olduk diyelim. <laughs> Videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.